Dur, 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 dur. Nereye? Nereye? Daha bana hiçbir şey söylemedin. Bu kadar mı?
Muzaffer sen çok yaralısın. Ve ben ne söylesem senin canın yanacak. Senin canın yandıkça da benim canım yanacak işte.
Gidemezsin Nefise. Böyle olmaz. Daha hiçbir şeyin hesabını vermedin. Gerçeği söylemedin. Anlatacaksın.
Denedim. Denedim ama her şey sonra üst üste geldi.
Neden en başından anlatmadın? Ortada çocuklar yokken her şeyi söyleyebilirdin. Neden söylemedin?
Çünkü işimi kaybetmek istemedim.
Yalan söyleme! Daha baştan benimle evlenmeyi tasarlıyordun. Tabii Azime de sana çocuklu bir kadın istemediğimi söyledi. O yüzden çocuklarını sakladın. Söylesene. En başından beri bunu planlıyordum desene.
Gerçekten, gerçekten bir kez olsun bile düşünmedim.
Neden ağlıyorsun? Gerçekleri benim söylemem zor mu geldi? Kes ağlamayı.
Sen bana ilk kez böyle bakıyorsun Muzaffer. Nefret ve öfkeyle. Ve sen benden nefret etsen de ben seni hep seveceğim. Bugün yaptığın şeye rağmen ben sana teşekkür edeceğim. Çünkü ben senin sayende aşkı tattım. Senin sayende kadın olduğumu hissettim ben. Ama şu an sen bana böyle bakarken ben sadece korkuyorum.
Nasıl bakmamı bekliyordun Nefise? Aşktan gözleri kör olmuş halde yere diz çöküp her şeyi unutacağımı mı sandın? Nefise sen beni yerin dibine soktun. Ve bunun bir bedeli olduğunu bilmen lazımdı ama o bedeli bile hala ödemedin.
Sen beni hiç sevmedin Nefise. Hiç. Vicdanını rahatlatmak için kendini kandırma. Şimdi git. Evine, çocuklarının yanına. Ama bu hesap kapanmadı. Burada bitmez Nefise. Git. Git. Git.
Konuşsana bir tanem, neden hep susuyorsun? Susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Neden suskun gözlerin?
Ama
Ay.
Neden mahzun bakıyor? Gözlerin gözlerimden sanki bir şey saklıyor. Neden suskun gözlerin? Neden mahzun bakıyor? Gözlerin gözlerimden sanki bir şey saklıyor. Gözlerin gözlerimden sanki bir şey saklıyor. Gizleme ne olursun, saklama hislerini. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi.
nasıl yaparsın bunu Nefise? Nasıl yaparsın? Neden? Her şeyi mahvettin, mahvettin, her şeyi mahvettin.